Arkadaşlar merhaba. Kazanç Evi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yatırımlı bir sistemden bahsedeceğim arkadaşlar. Ee, videonun başında da söylediğim gibi bu tamamen yatırımlı bir site arkadaşlar. Ee, yatırımsız hiçbir şekilde kazanç sağlayamıyorsunuz. Ee, siteyi tanıtmaya geçiyorum arkadaşlar. Öncelikle e, aşağıya bıraktığım referans linkinden girdiğiniz zaman karşınıza böyle bir e, sayfa karşılıyor arkadaşlar. Buradan kayıt ol e, simgesini tıklıyoruz ve arkadaşlar böyle bir sayfa karşılıyor bizi. Buradan öncelikle bir kullanıcı adı oluşturuyoruz. E, bir e-posta, e-posta tekrarı, şifre, şifre tekrarı, şartları kabul ediyoruz ve robot olmadığımızda onayladıktan sonra kaydı yapıyoruz arkadaşlar. Ee, belki mail adresinize bir doğrulama e, e-postası gelebilir arkadaşlar. Dediğim gibi o aşamaya geçtikten sonra site e, bizi böyle karşılıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu nasıl bir site? E, nasıl bir gelir sağlıyor? Bunların hepsinden bahsedeceğim. E, hediye veriyor arkadaşlar. Tokeni var. Ondan sonra e, hediye Bitcoin veriyor. Hediye dolar veriyor. Yani hediyeleri çok fazla arkadaşlar. E, hepsinden teker teker bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar hesabım kısmına bir girelim. Hesabım kısmında ne var? Hesabım kısmı az önceki sayfanın aynısı zaten arkadaşlar. Dediğim gibi ben sekiz dolarlık bir yatırım yaptım arkadaşlar. Ve şu ana kadar bu sekiz dolarlık yatırımımdan dört nokta altmış dört e, dolar kazanmışım. Çektim. Çekimlerimi de göstereceğim. Hepsinden bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar e, burada gördüğünüz gibi doksan iki e, T X jetonu var. Yani token diyoruz biz. Yaklaşık tabi size o kadar vermeyecek. Size çok çok daha az verecek. Ee, yanlış hatırlamıyorsam altı veya dokuz dolarlık bir token verecek. Ee, ben biraz da token de satın aldım arkadaşlar. Ee, şuradaki sekmeden J X jeton, jetonu satın al bölümünden de jeton satın aldım. Ondan dolayı benim jetonlarım bu kadar fazla arkadaşlar. Ee, devam edelim. Burada şu, e, B T C yatırım referans, eğer birinin referansı ile girerseniz, e, size bu kadarlık bir, e, B T C veriyor arkadaşlar. Bakın burada benim çekimlerim var. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, Payeer'le yazanlar, e, bakın şöyle göstereyim, özür dilerim. Nerede? E, pardon, bunlar benim öde. Ha, bunlar benim günlük on altı sentten yatanlarım. Bakın burada çekil yazıyor arkadaşlar. Çekilde bir nokta on iki dolar bir çekmiştim. Evet. Devam edelim, devam edelim. Bakın çekil diyor arkadaşlar. bir nokta on iki dolar gene çektim. Devam ediyorum arkadaşlar. Biraz bir üç dört dolarlık çekmiştim. Evet. üç nokta yirmi iki dolar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada çekmişim. Payeer'le başarılı diyor. Payeer'e geçti.
Ee, devam edelim arkadaşlar. Burada ne diyor? Ticaret yatırım programı. Bundan da size birazcık bahsedeyim. Arkadaşlar ticaret yat-, yatırım, e, programı şu, şu şekilde. Şimdi burada yüzde ikilik bir tutar var. Minimum beş, maksimum yüz dolar. yüzde üç nokta otuz üç dolarlık bir kısım var. Minimum yüz, maksimum bin dolar. Bakayım. Yok. Maksimum on bin dolarmış arkadaşlar. Ee, yüzde dörtlük kısımda on ve yüz bin dolar. Şimdi arkadaşlar ne diyor? yüz dolardan başlayan tüm yatırımlar bir dolar, yani bir T X jetonu, e, verecekmiş. Yani yüz dolardan fazla, yani yüz dolar yatırım olanlar ve fazlası. Şimdi arkadaşlar şu anda yüzde iki seçili gördüğünüz gibi. Hani nasıl yatıracağınızı anlatıyorum şu anda. Ee, diyelim beş dolar yatıracağınız günlük karı sıfır nokta on sent. Ee, Payeer'i seçtik. Yani bu işlemleri yapmadan önce arkadaşlar şöyle bir dipnot ekleyeyim. Ee, yatırıma geçmeden önce Payeer hesaplarınızı ayarlar kısmından, bakın şuradan ayarlar kısmından cüzdanlarınızı Payeer, B T C ve diğer coinleri eklemeniz lazım arkadaşlar. Yoksa yapamazsınız. Dediğim gibi arkadaşlar buraya beş dolar yatırıyor, yazıyorsunuz ve yatırım dediğiniz anda tabi sizi yönlendiriyor arkadaşlar. Payeer cüzdanınız kayıtlı olursa. Dediğim gibi arkadaşlar yatırım bu şekilde. Çok basit arkadaşlar, yatırım anında geçiyor. Yani eğer Payeer'le falan yaparsanız anında geçiyor arkadaşlar. Bitcoin'le falan yaparsanız biraz uzuyor. Yani diğer coin'lerle yaparsanız da biraz uzar. Şimdi arkadaşlar, e, Tridex web madenciliği önceden yoktu. Önceden yoktu arkadaşlar. Şimdi yeni eklendi. Sayfayı bu şekilde açık bıraktığınız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi, e, kazım yapıyor. Bakın ben bayağıdır bu sistemdeyim arkadaşlar. Ama bu daha yeni geldi yani, haberiniz olsun. Ee, şurada bir, e, not eklemiş arkadaşlar. Madencilik kripto borsalarında, e, olacakmış. Ondan bahsediyorlar. Arkadaşlar şurada, e, token satın alım bölümü var. Ben bana sorarsanız arkadaşlar biraz alınmalı. Ben aldım çünkü. Bakın çünkü bir token sıfır nokta yirmi dolar. Ya benim hesabımda da biraz, Payeer hesabımda da biraz para vardı. Ne yapayım dedim. Şey, T X tokeni alayım dedim ve T X tokeni aldım. Arkadaşlar. Ee, şu an birinci ve ikinci devredeyiz. Üçüncü devre olacak arkadaşlar. Yani bu birinci devrede on dolardı. İkinci devrede yirmi dolar oldu. Üçüncü devrede de sıfır nokta altmış dolar olacak arkadaşlar. Bence, e, alın. Tridex'ten çok sağlam bir şekilde ekmek yiyeceksiniz arkadaşlar. Bakın samimi söylüyorum. E, çok ciddi ekmek yiyeceksiniz yani. E, para çekme bölümüne gelelim arkadaşlar. Para çekme bölümünde ne var?
Ha, para çekme bölümünde de arkadaşlar, e, şu an sıfır nokta seksen U S D olduğu için çekemiyorum. bir olması lazım minimum. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Bakın burada yine benim çektiğim tutarlar var. bir nokta on iki, bir nokta on iki, iki nokta elli sekiz ve üç nokta yirmi iki dolarlık, e, çekimlerim var arkadaşlar. Hepsi de geldi, ödendi. Bir diğer bahsedeceğim bir konu daha var arkadaşlar. Bakın burada, e, destek bölümü. Ya destek bölümü samimi söylüyorum çok hızlı. Bakın bir örnekle hemen size göstereyim. Bakalım arkadaşlar, burayı kapatalım. Ve mesajın gelmesini bekleyelim. Ne zaman gelecek? Ve biz o arada, e, arkadaşlar siteyi tanıtmaya devam edelim. Şimdi, e, arkadaşlar burada şöyle sıfır nokta sıfır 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 dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz B T C var. Şimdi arkadaşlar ben dolarla yatırım yaptım. Çünkü benim hesabımda dolar vardı. Siz B T C ile yatırım yaparsanız buradaki yazan tutarı da çekeceksiniz. Burada B T C tutarın şuranın bir olması gerekiyor. Yani bir satoshi ihtiyacınız var sadece. Şuradaki rakamı çekebilmeniz için arkadaşlar. Sadece bir dolar, bir satoshi ihtiyacınız var. Ve, e, dediğim gibi eğer yatırımınızı B T C ile yaparsanız arkadaşlar hem bu yatırımı çekersiniz hem de, e, kendi yatırmış olduğunuz kazancı çekersiniz arkadaşlar. Ondan da bahsettik. Ayarlar bölümüne girelim arkadaşlar. Burada cüzdanlarınızı kaydedeceğiniz kısımlar var. Bakın arkadaşlar benim Perfect Money, Payeer, B T C, Ethereum adreslerimi kaydettim. Diğerlerini kullanmıyorum. Çünkü, e, dediğim gibi arkadaşlar ihtiyacım yok. Bakın destek bölümü de yazdı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi, e, şu an hala yazmaya devam ediyor. E, bir cevap verelim, ayıp olmasın. Evet arkadaşlar, dediğim gibi tamamen sistem, sistem bu şekilde çalışıyor. Yatırım yapın. Ee, güzel kazançlar sağlarsınız. Ee, şu an ikinci rounddayız. Az önce de bahsettiğim gibi arkadaşlar. Ee, yetmiş iki gün sürüyor ikinci round. Üçüncü rounddan sonra zaten artık Tridex'te kendi başına borsada olan bir, e, token olacak. Şu an için fiyatları çok iyi. Şu anda bile, e, T R X tokeninin fiyatı gerçekten çok iyi ve üçüncü roundda daha çok artacağını söylüyor zaten kendileri. Ve borsaya girdikten sonra ne kadar olacağını artık siz düşünün arkadaşlar. Ee, şu anlık benden bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Ee, hoşça kalın.